Merhaba arkadaşlar, bugün sizle CTMI ailesinden herkese merhaba. Bugün sizlere Hamachi'nin kurulumunu ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. İlk önce buradan hemen şuraya arkadaşlar, buradan eksikmiş, neyse boş. Şuraya Hamachi yazın arkadaşlar. İndir. Gezginlerden indirin. Genellikle ben gezginleri tavsiye ederim size arkadaşlar. Şunu kapatalım. Arkadaşlar ben de olduğu için ben size sadece indirmeyi göstereceğim. Şuradan arkadaşlar Hamachi indire tıklayın. O buraya gelecektir arkadaşlar. Şuraya gelecektir. Buna küçük bir tane exe dosyası çıkacaktır arkadaşlar. O indiğinde arkadaşlar LogMeIn Hamachi'ye giriyoruz. Şimdi girdiğimizde arkadaşlar ilk önce size bir dakika açık mıymış? Açık. Her neyse. Evet arkadaşlar, buradan A tıklayıp yeni bir ağ oluştur ya da mevcut bir ağ katıla tıkladığınızda arkadaşlar size üye olun diyecek. Tabii ki de arkadaşlar buradan üye olabiliyorsunuz. Buradan hemen size onu internetten göstermek istiyorum ben. Evet, Hamachi üye ol, kaydol, her neyse. İndir, üye ol falan filan diyor arkadaşlar. Evet. İnternetim yavaştı biraz arkadaşlar. Herkes bağlandığı için. Evet, ama hiç indirmeyeceğim ben ya. Arkadaşlar neyse. Bakayım LogMeIn Hamachi. Kayıt olunur. Arkadaşlar burada zaten şey gösteriyor. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben de her neyse işte. Buradan zaten buradan A tıkladığınızda yeni bir ağ oluşturduğunuzda hemen oraya arkadaşlar çıkıyor. Üye olmanız lazım diyor. Hemen oradan üye oluyorsunuz. Üye olduğunuzda işte yeni bir ağ oluştura tıklarsanız ve buraya da arkadaşlar bu Minecraft'a özel bir şey. Onun için çok fazla bir şey söylemiyorum ben. Yani ne diyeyim ben, diyecek bir şey bulamadım. Evet arkadaşlar, şu anda biz bu odadayız. Buna basınca ne oluyor ben de bilmiyorum. Ne fark ediyor yani.
Evet arkadaşlar. Hamachi kullanımı böyle bir şey. Burada mevcutlara katıl dediğinizde mesela The Homes yine arkadaşlar, benim ağıma katılmak isterseniz eğer hemen böyle yazın. Parolayı bakın, bilmiyorsa boş bırakın diyor. Bilmiyorsa boş bırakın. Hatta pardon. Her neyse arkadaşlar, buraya parolayı girin. Ben parolayı söyleyeyim size. Ama ben genellikle girmiyorum. Onun için söylememe gerek yok. Boş verin. Zaten <laughs> bu ağ size ait, zaten onun üyesiniz diyor. Onun için bir şey söylemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.